Şimdi uzmanlıktan birazcık da bahsetmek istiyorum. Sen şu an erişkin psikiyatrisindesin. Şu an bir 18 aylıkta, 14 aylıkta sanırım, 14 aylıkta bir çocuk psikiyatrisi deneyimin var. Mesela psikiyatri uzmanı olmak istediğinde, psikiyatri ve psikoterapi uzmanı olmak istediğinde o önceki çalışma deneyimini buna saydırabildin mi? Bir de genel olarak uzmanlık nasıl? Yani orada uzmanlık yapmak, her işi Almanya gibi kendin mi yapıyorsun? Çünkü biz burada rotasyonlarımızı bile kendimiz ayarlıyoruz. Her hastanenin bütün rotasyonu verme hakkı olmadığı için bir yerden sonra ayrılıp başka hastanede araman gerekiyor işini. Sizin orada da öyle mi?
Bu sorunun ilk kısmına şöyle cevap vereyim. Psikiyatri asistanlığı konusunda nasıl bir psikiyatri uzmanı olursun diye. ISFM diye bir kurum var. ISFM. Bu buranın uzmanlıklarını veren genel kurumun adı. Bu kurumun sayfasına girdiğinde sen bütün bölümler için uzmanlık kriterlerinin yazılı olduğu PDF'ler mevcut. Şimdi buradaki genel psikiyatri asistanlığı 6 senedir. Bu 6 senenin bir tanesi somatik senedir. Somatik sene şudur. Psikiyatri dışında ne yapıyorsan yap. Ama ne yapamazsın? Radyoloji yapamazsın, tıbbi genetik yapamazsın, patoloji yapamazsın. Bunları saymıyorlar. Ama genel dahiliye yap, genel cerrahi yap, bulabiliyorsan nöroloji yap, acil yap, ne yaparsan yap, bir sene somatik bir sene yapman gerekiyor. Ondan sonra kalan 5 sene psikiyatri senesi. Bu 5 senenin bunu 5 ya da 4 şekilde yapabilirsin. 4-5 şeklinde geçiyor. Eğer ki bir sene çocuk psikiyatrisi yaparsan bunu o 5 senenin birisi olarak saydırabilirsin. Sonra kalan 4 seneyi de erişkin psikiyatrisinde yapman gerekiyor. Bunun bazı koşulları var. Mesela 6 ay zorunlu olarak psikojeriatri yapman gerekiyor. Yani 65 yaş üzerindeki hastalarla ilgileniyorsun sonuçta geriatrik popülasyonla. Bunun dışında da sadece senesel olarak değil de elinde bir doküman var böyle. O dokümanda tik atman gereken şeyler var. Ne yazık ki sen tik atıyorsun, o pozisyonun bittiğinde, o stajın bittiğinde, o rotasyonun sonunda servis doktorun onu imzalamak zorunda.
Sen mi atıyorsun, şefin mi atıyor bu tikleri?
Psikiyatride sıkıntı bu tekst biraz fazla detaylı. Mesela kaç tane psikoterapi yapman gerektiğiyle ilgili sınırlar var. Kaç saat hasta görmen gerektiğiyle ilgili sınırlar var. Kaç saat seminere katılman gerektiğiyle ilgili sınırlar var. Temel eğitimi, kürsüleri tamamlaman lazım ki bir de kürsü dediğimiz şey mesela burada bir sürü hastane var. Ama toplam 2 tane eğitim kürsüsü var. Bunların biri Cenevre Üniversitesi'nde, birisi Lozan Üniversitesi'nde. Şimdi ben burada Lozan Üniversitesi kürsüsünde eğitim alıyorum. Bu şu demek, haftada bir gün, perşembe günleri öğleden sonra benim Lozan'a gitmem gerek dersleri alabilmek için. Yani asistanlık dersleri, öyle düşün. Bu kürsünün kendisi zaten 5 sene sürüyor. Bunun 3 senesinde genel psikiyatri dersleri alıyorsun. Son 2 senesi de psikoterapi dersleri, 3 akstan birisinin derslerini alıyorsun. Bu şekilde bir asistanlığı tamamlıyorsun. Genelde 6 senede bitmiyor asistanlık hiçbir zaman çünkü yapman gereken tikleri tamamlayamamış oluyorsun. Ya bir seminer eksikliğin ya bir şey oluyor. Ama genelde asistanlığın sonlarında klinik şef olarak çalışıyorsun. Çalışıyor oluyorsun zaten artık.
Uzman olmayan klinik şef statüsünde çalışmaya başlıyorsun. Her şeyi tamamladığın zaman da bütün her şeyini tamamlamış olarak yine bu ISFM denilen kuruma dosyanı gönderiyorsun. Onlar da bakıyorlar. Eğer ki onaylarlarsa FMH dediğimiz uzmanlık belgesini evine gönderiyorlar.
Sınav yok. Sınavsız mı?
Sınav var. Psikiyatride mesela sınav var. Bir teorik sınav var, bir pratik sınav var.
Hı.
Sınavları istediğin zaman alabilirsin. Genelde asistanlığının sonlarında alman önerilir, tavsiye edilir. Ama bir yabancı doktor olarak mesela ben bu sınavı buradaki genel doktorluk denkliğimi almadan bu sınavlara girmem benim yasak. Bu sınavları veremem. Yani benim önce o genel doktorluk diploması almam lazım.
Denkliği alman lazım. Zaten 5 sene çalışabiliyorsun diploma denkliği olmadan. Doğru mu?
Evet.
Zaten şeyde 6 sene olduğuna göre zaten istesen de yapamıyorsun aslında.
Evet. Şöyle bir şey olabiliyor ama yine de sınav haricindeki geri kalan her şeyini sen tamamlayabilirsin yani. Tik atarsın, bitirirsin. İşte seminerlerini bitirirsin, eğitim derslerini bitirirsin. Onların hepsi sayılıyor. Yani onlar için uzman doktorluk denkliğiyle ilgili önündeki engelin bir önemi yok.
Bir de şunu sormak istiyorum. Ben mesela kardiyolojide diyelim ki çalıştım. İşte kardiyoloji uzmanlığı için ekokardiyografiyi 200 kere yapmak lazım, 500 kere yapmak lazım. Tabii ki de bunu burada Almanya'da şeflerin saymıyor yani hani kaç kere yaptın ve senden de hadi kaç kere yaptığına dair ispat getir de demiyorlar. En sonunda 5 sene dolduysa mesela kardiyoloji için götürüyorsun şefe, şef de hepsini imzalıyor, geçiyor açıkçası. Seninle arandaki iletişime göre değişiyor tabii bu ama %90'ı bu şekilde. Yani kimse o kadar da peşine düşmüyor. Çünkü diyorlar ki bu çocuk zaten sınava girecek. Sizin orada ciddi ciddi hani uzatıyorlar dedin ya, yani 6 senede bitmiyor, dolduramıyorlar dedin ya. O yüzden merak ettim yani imzalamıyorlar mı, bakıyorlar mı hani yaptım mı yapmadım mı diye.
Mesela kaç hasta bakman gerektiğiyle ilgili durumlarda bir sıkıntı çıkmıyor.
Hı.
Gerçekten de bölümde ona yönelik işte belirli bir sayıda minimal bir hasta tamamlayabilecek şekilde o 5 senede erişebileceğin şekilde yazılıyor.
Hı
Ha sen dersen ki ben daha fazla hasta gördüm, o yüzden bunu koyuyorum. Yine bir sıkıntı çıkarmaz senin başındaki şey. Ha genelde ne eksik kalabiliyor? Mesela 2 defa mı 3 defa mı ne? Senede bir defa olan Ulusal Psikiyatri Kongresi'ne katılman lazım.
hı.
Katılmadıysan o kalabilir. Veya kürsün bitmemiştir Lozan'daki. Süre bitirmek zorundasın 5 seneyi. Eğer ki mesela benim gibi ben şimdi çocuk psikiyatrisindeyken çocuk psikiyatrisi kürsüsüne kayıtlıydım. Şimdi ben erişkin psikiyatrisine kürsüsüne Kasım ayında yazılacağım. Kasım ayında başlayacağım ve o kürsü zaten 5 sene sürecek.
Senin oradan bir senesini saydırman demek zaten bir sene fazladan kalman demek oldu bu sefer yani.
Evet, yani eğer ki her şeyi başından çok güzel bir şekilde asistanlığını planladıysan, organize ettiysen minimal 6 senede bitirebilirsin asistanlığını.
Evet.
Bu İsviçre'deki genel bir sıkıntı. Asistanlıklar oldukça uzun sürüyor. Özellikle Bazı cerrahi bölümlerde kulak burun boğaz asistanlığının 6-7 sene sürdüğünü biliyorum. Asistanlıkta şöyle bir güzellik var. Fleksibiliten çok fazla olabiliyor. Yani bir bölümde bir iki sene yaparsın, daha sonra başka bir bölümün kriterlerine bakarsın. Mesela kardiyoloji için eminim ki muhakkak ve muhakkak yapılması gereken şeylerde 1 ya da 2 sene genel dahiliye yapmak gerekir. Genel tıp servisinde, yataklı servisinde hasta bakmak gerekir. Bu genel bir şarttır. Mesela sen bunu yaparsın. Ondan sonra mesela benim durumum için örnek alalım. Ben şimdi bir sene çocuk psikiyatrisinde tamamladım. Bir sene de psikiyatride tamamladıktan sonra ben dersem ki ben aile hekimi olmak istiyorum, genel dahiliye şeyi almak istiyorum dersem, kendime A kategorisinde bir 3 senelik bir hastanede bir iş bulursam, yani 3 sene genel dahiliye yaptıktan sonra toplam onun eğitim süresi 5 sene, o 5 seneyi bu şekilde tamamlayabilirim. Dahiliye
Birbirine saydırabiliyorsun yani.
Evet, son 2 senesini çünkü istediğin herhangi bir bölümde yapabiliyorsun. Yani bu yüzden asistanlıklar arasında geçiş var, oldukça var.
Peki en sonunda girilen bu sınav zorluğu nasıl? Yani hiç var mı çevrende bu sınava girip kalan ya da sizin mesela şu an çalıştığın son senesinde dedin ya mesela o girmekten korkuyor mu mesela kalırım diye?
Var. O sınav oldukça zor bir sınav. Bölümünden bölümüne de değişir tabii. Sonuçta psikiyatri açısından bakarsan. Teorik sınav dediğim de şu şekilde. Şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim. Psikiyatride iki şekilde. Bir, sen bir adet hasta hazırlıyorsun ve hastanın rapor, psikoterapi hastasını götürüyorsun ama. Bir terapi hastasıyla hangi seansta ne yaptın, şunu ettin, bunu ettin falan. Bunları bir raporlaştırıp o raporunu inceliyorlar, şey yapıyorlar. Sonra seni çağırıyorlar, o hasta üzerinde tartışıyorsun. Bu ilk aşama. İkinci aşamada da gidiyorsun. Bu erişkinde de böyle olması lazım. Çocuk psikiyatrisinde böyleydi. Mesela oturuyorsun, yarım saatlik bir hasta görüşmesi izliyorsun. Bu görüşmeyi izledikten sonra gidiyorsun, bir komite var. 3-4 kişiden oluşan bir komite var. Gidiyorsun o komiteyle beraber bu izlediğin hastayı tartışıyorsun. Kendi gözlemlerini anlatıyorsun. Ondan sonra hastalığı ayırıcı tanısını yapıyorsun. Sonra sana o ayırıcı tanılarla ilgili oradan bir konuşmayı açıp oradan o psikopatolojilerle ilgili derin bir tartışma yapman bekleniyor. Yani bu konuşma bu şekilde uzuyor. O sınavda bir yaklaşık bir buçuk saat bir konuştuğun uzun bir sınav seni bekliyor oluyor bunda. Bu sınav zor bir sınav mı? Zor bir sınav. Bu sınavlardan kalanlar var ama yeniden alabiliyorsun bu sınavı.
Hı hı.
Sınırı var mı? Sayı sınırı kaç defa bilmiyorum. Ama sonuç olarak sınavı geçmen lazım ve bu tüm bölümlerde olan bir sınav. Bu genel dahiliye için hem bir test hem bir yazılı sınav olduğunu biliyorum. Hem bir pratik sınav olduğunu biliyorum. Bölümünden bölümüne değişen bir
Peki sizde bunu yine maaşlarda ayrıntılı konuşacağız fakat seneden seneye maaşlar artıyor mu? Bizim mesela asistanın ilk 6 sene boyunca her sene maaşı belli bir miktar artıyor kıdemlendikçe. Şimdi 6. senenin sonunda eğer uzman olmazsan her zaman o en son kıdemlilikten maaşın ömür boyu aynı şekilde devam eder. Senelik normal memur maaşlarının artması haricinde. Millet uzman olmak istemiyor bazen çünkü Almanya'da muhtemelen sizin orada da öyledir. Uzman oldukça üzerine binen yük ve sorumluluğun artıyor Türkiye'dekinin aksine. O yüzden insanlar da diyor ki ya ben asistan kalayım, maaşım da iyi 6.
sene kıdemindeki asistanın maaşı da burada iyi yani fena değil. Yani uzman olmama da çok bir gerek yok diyorlar ve sınavına dahi girmiyorlar. Sizde de öyle bir durum var mı?
Bu tarz hikayeler var. Bu tarz hikayeleri duyuyorum da. Çünkü burada maaşlar kantondan kantona değişiyor ama 5. veya maksimum 6. seneden sonra maaş artışın yok. Ve o maaş artışın senin son aldığın asistan maaşın uzman olmayan klinik şefin aldığı ilk maaşa eşit. Yani sen bir klinik şef maaşı alıp asistanlığına devam edebilirsin.
Bizde de öyle
Benim çalıştığım hastane mesela kesinlikle böyle bir şey istemiyor. Yani iş sözleşmeni iptal edip seni çıkartabilirler. Çünkü istiyor ki kendi asistanları şu anda, çünkü üniversite hastanesi kliniğindeyim. İstiyor ki kendi asistanları bir yol çizsin. Bu yüzden de bu konuda da süpervizyonlar var. Bu konuda da görüşmeler yapıyorsun. Servis doktoruyla olur veya başka bir servisin doktorudur ama eğitimle alakalı işlerden ilgilenen bir insan olur. Bu yüzden çok hoş görülen bir durum değil bu.
değil.
Değil. Ama sen yine de asistan açığı olan bir hastanede, periferide bir hastanede kalabilir misin? Kalırsın yani.
Şimdi en çok merak edilen konulardan birisi de maaş, nöbet ücretleri, ek mesai ücretleri, bir de genel nöbetler nasıl oluyor? Yani kaç nöbet tutuyorsun, bir de nöbetler nasıl geçiyor?
Şimdi bunların hepsi hastanene çok bağlı. Hastanene göre değişir. İki, bölümüne göre değişir. Üç, yaşadığın kantona göre değişir. Şimdi maaşlardan başlayalım. Mesela maaşlar arasında ulusal net maaş birliği diye bir şey yok. Her kantonun bir insanlar derneği vardır. Bu kanton hastanesiyle beraber bir konvansiyon yapar, bir sözleşme imzalar. Bu sözleşmesinde de maaşlar belirtilir. Asistanlar ve klinik şefler için. Klinik şefler içinde de uzman olanlar ve uzman olmayanların ayrı bir maaş kategorisi var. Şimdi mesela burada Fransızca konuşulan kantonlar arasında maaşların en yüksek olduğu kanton Cenevre kantonu. Bu yüzden de mesela Cenevre'ye yönelik oldukça bir kompetisyon var, bir yarış var asistanlar arasında Cenevre'de olmakla ilişkili. Ben şu anda Vaud kantonuna yerleştim. Burası Lozan'ın başkentinin olduğu bir Vaud kantonu. Eskiden Valais kantonundaydım. Şimdi ben Valais'den Vaud'a geçtiğim zaman benim maaş ücretim azaldı. Neden azaldı? Çünkü bu kantonda maaşlar daha az. Ben şu anda burada 3. sene asistanı maaşı alıyorum. Ama bu Valais kantonundaki 2. sene asistanı maaşıma eşitti. Hatta bu
Ama orası zaten turistik bir mekan dedin. Muhtemelen orasında da harcamaların daha fazlaydı. Burada daha azdır diye düşündüm.
yok, birazcık turistik bir kanton ama turistik olan yerleri dağ tepelerindeki turistik tatil köyleri diyeyim, tatil kasabaları.
Yok mu?
Hayat daha ucuzdu, kiralar daha ucuzdu, maaşlar daha fazlaydı ama bu da birazcık çevre hastanesinin şimdi çekici hale getirmek zorundasın ki oraya da asistanlar başvursun. Hani böyle bir durum var. Şu anda ben Vaud kantonundayım. Burası, ben Nyon şehrinde yaşıyorum. Yani Cenevre'ye 15 dakika trenle, Lozan'a yarım saat trenle. Yani güzel bir konumdayım, güzel bir konum, şehir olarak güzel bir şehirdeyim. Bu yüzden maaşımın azalması benim için bir önemli değil. Yani benim kafamda bir
Okey. Bu azalma da yani çok böyle dramatik bir azalma değil zaten.
Hayır değil. Genel olarak asistan doktor olarak çalışıyorsan her şekilde kendini idare edebileceğin bir miktarda bir maaşın oluyor. Ha, bunu şey için diyemem, araştırma görevleri için, research'te olanlar için diyemem.
Yani
Orada hayat biraz daha zordu. Ama kliniğe geçtikten sonra yani bir researcher'a göre maaşın yaklaşık bir %80, neredeyse iki katına kadar çıkıyor.
çıkıyor. Şimdi benim sorum şu. Yani ben başvuracağım, orada çalışmaya başlayacağım. Başladığımda alacağım en düşük ücret ne kadar?
Birinci sene asistanı benim bu çalıştığım Vaud kantonunda yanlış hatırlamıyorsam brüt olarak 5600 frank alır. Bu nete çevirdiğinde, burada vergiler fazladır. Nete çevirdiğinde 4100-4200 franga eş gelen bir maaş alır. Buradaki birinci sene.
Sigorta falan da çıktıktan sonra.
Sadece sağlık sigortan çıkmadan.
O da 500 euro dedin ortalama.
Sigortanı kendin ödüyorsun. Ama geri kalan işte işsizlik sigortasıdır, engellilik sigortasıdır. Bunlar düşürüyor brüt maaşından hepsi. İşte emekliliğindir, şudur budur hepsi düştük veya gelir vergisidir. Bunlar düştükten sonra eline bir 4100-4200 frank maaş kalır. Bu ülkedeki başlangıç, bu kantondaki başlangıç maaşıdır.
Sizinkinde daha az kesiliyormuş hocam. Ben sana net söyleyeyim. Siz nasıl fazla kesiyor? Bizim %40'ı gidiyor vergiye.
Ama burada geri kalan senin kendi yaptırman gereken sigortalar da oldukça fazla olduğu için o tarz sıkıntılar var. Çünkü işte sivil sorumluluk sigortasıdır, evini mutlaka sigortalatman lazım. Araban varsa arabanı sigortalatman lazım. Sağlık sigortası zaten oldukça yüksek. Tamamlayıcı sigorta yaptırmazsan hayat çok zor sağlık sigortasında. Muhakkak tamamlayıcısını yaptırıyorsun falan.
Bu sigortaları, yani bu zorunlu sigortaları da düşersek ne kadar kalıyor ortalama?
Ama yine de bir Yani ben şöyle söyleyeyim, 4100 frank alan bir insan güzel bir sağlık sigortası yaptırdı diyelim ki 510'a düştü. Geri kalan sigortalar senede bir defa ödediğin için yani senin cebine burada aylık 3500 frank kalır diyeyim sigortalarını hepsini kestikten sonra, ödedikten sonra yeni baktığında nöbetsiz.
Nöbetsiz. Tamam, 3500 kalır dedik.
Kalır dedim, tamamen yaşama parası olarak kalır.
Ek mesai ücretleri. Hı hı.
Yaşadığın şehre ve apartmanının büyüklüğüne göre ödediğin kira çok değişebilir.
Onları konuşacağız. Hayat masraflarını zaten konuşacağız. Ama şimdi ek mesai ücretlerinden ve nöbet ücretlerinden de bahsedelim.
Bu tamamen hastanenin yine politikası ile ilgili olan bir şey. Mesela benim Valas şu andaki hastanede daha maaşım, ilk ay maaşım yatırıldığı için nöbetleri ödüyorlar mı ödemiyorlar mı bilmiyorum. Bunu bir sonraki ayda göreceğim.
Hı hı.
Ama Vale Hastanesi'nde nöbet tutmuyorduk. Nöbet yoktu çocuk psikiyatrisinde ama icapçılık yapıyorduk. Pike yapıyorduk. Bu şu şekilde bir hafta boyunca yani akşam 6'dan sabah 8'e kadar bütün telefonlar sana yönlendiriliyor. Bütün aciller, diğer servisler çocuktur. Çocuk acildir, normal erişkin acildir. Çünkü 16-18 yaş arası erişkin acile gidiyordu. Hepsi sana yönlendiriliyor ve sen icap tutuyorsun bir hafta boyunca. Biz 5 asistandık. Bu demektir ki 5 haftada bir sen bunu yapıyorsun. Açıkçası bu yorucu bir süreçti ama bunun ücretlendirmesi vardı. Bu bir hafta için yanılmıyorsam bir 400-500 frank arası bir ücretlendirmesi vardı bunun yine.
Hı hı. Bu net mi yoksa brüt mü?
Brüt, brüt.
Brüt. Yani daha kesilecek ondan da %20-30'u gidiyor Dediğine göre.
Onun da gider %20-30'u.
Hı hı.
Ek çalışma saatlerinin ücreti genelde sana ödenmez. Onlara her zaman tatil olarak düşmen istenir. Ancak hastanede bitireceksin artık görevini tamamen ve çok fazla ek çalışma saatin var. Düşüremiyorsun. Baktın onun bir ücretlendirmesini o şekilde hastane sana öder. Yani fazla çalışma saatin sana genelde kalmaz. Eğer ki sen güzel bir şekilde not ettiysen, tuttuysan. Ama bu biraz da işte şeyle alakalı. Hani buna çalıştığın servisteki servis doktorun ne kadar sıcak bakar, ne kadar şeydir, ne kadar saat not edebilirsin. Bu birazcık da servisinle alakalı bir durum.
Bölümler arasında da bazen maaşlar fark ediyor, kantonlar arasında da maaşlar fark ediyor vesaire. Mesela psikiyatri asistanı az kazanıyor, dahiliye çok kazanıyor ya da plastik çok kazanıyor. Asistanlar arasında böyle bir fark var mı?
Temel maaşın bir farkı yoktur. O tamamen kaç sene asistanı, kaçıncı sene asistanı olduğunla alakalı bir durum. Yani psikiyatri de aynı şeyi alır, kardiyoloji asistanı da aynı parayı alır. Belki kardiyoloji asistanı daha fazla sayıda nöbet tuttuğu için onun aldığı nöbet parası fazla olur.
Hı hı.
Ama asistanlar arasında fazla bir maaş ücretlendirme farkı yok yani. Hiçbir fark yok. Temel baz ücret herkeste aynı.
Şimdi maaşlardan bahsettik. Tabii maaşlar önemli olabilir ama alım gücü eğer çok düşükse maaşların da çok bir önemi kalmıyor. Şu an Türkiye'nin olduğu gibi diyelim. Her ne kadar maaşları arttırsanız da günlük yaşam, temel yaşam masrafları ne kadar pahalılaşırsa aldığın paranın çok bir manası kalmıyor. O yüzden senden şunları öğrenmek istiyorum. Ortalama 50 metrekare, 60 metrekare bir evin kirası ne kadardır? Isınma masrafı, işte elektriği, suyu, ulaşım masrafları, market masrafları, bunlardan bahsedersen.
Alım gücüyle ilgili şöyle bir durum var. İsviçre'de genel alım gücü yüksek mi? Yüksek. Çünkü genel olarak yani bu da bir mittir böyle bir İsviçre'ye dışarıdan gelenler için her zaman çok bir pahalı gelir. Şimdi hayat pahalılığıyla ilgili gerçekten bir hayat pahalılığı var. Peki ne pahalı bu hayat pahalılığında? Temel ihtiyaçlar çok pahalı. Yani ev kiraları çok pahalı. Telefon, internet bunlar pahalı. Market masrafları Avrupa'ya kıyaslarsan, Almanya'ya kıyaslarsan yine pahalı. Yaklaşık, yani benim abim şu anda Almanya'da. O buraya geldiğinde benim yanıma o süpermarkete gitti. Kendisi bir gün baktı. Yani yaklaşık bir iki katı kadar falan dedi şeyler. Genel bir hayat pahalılığı var ama bu hayat pahalılığının karşılayacak bir maaşın varsa üstüne koyduğun, üstüne arttırabildiğin azıcık da olsa bir miktar varsa o miktar hayat kaliteni çok fazla etkiliyor. Sağlıyorum elektrik, elektronik ürünleri çok fazla pahalı gelmemeye başlıyor. Çok bunaldıysan sadece bir hafta sonrasında bir ne bileyim bir uçak bileti alıp bir yere gidebiliyorsun. Yani bu tarz lükslerin olabiliyor. Ama genel bir hayat pahalılığı var. Mesela bir evden konuşursak bir ev kiraları 50-60 metrekarelik bir ev. Şu anda ben Nyon'dayım. Bu bölgede ev kiraları pahalı. Lozan ve Cenevre ve bu ikisinin arasındaki bölgede. Ama burada ortalama bir 50-60 metrekare bir ev 1500-1600 frank arasıdır bunun kirası. Mesela bu şeyde Vale'de yaşıyorken ben evim 70 metrekareydi ve çok yeniydi. Evin ilk kiracısıydım. Yepyeni bir evdi. Orada 1350 frank veriyordum o eve. Yani nerede yaşadığınla ilgili çok değişir kesinlikle.
Hı hı. Peki bu kiranın içerisinde mesela Almanya'da sıcak ve soğuk diye ayrılıyor. Sıcak mı bu? Yani sıcak demek şu, elektrik hariç su, ısınma ve diğer işte şeyler dahil.
Isınma ve su kiralara genelde her zaman dahil olur.
Hı hı.
Ama kira sözleşmende bunun ne kadar dahil olduğu bellidir. Ama yani şu şekilde 1600 franklık bir kira sözleşmesi 1500 lirası kiradır. 100 lirası da fatura, 100 frangı da faturalardır. Yani öyle bir durum var. Ne içine dahil? Şey dahil, ısınma dahil. Açıkçası sadece ısınma ve su dahil. Su, sıcak su, soğuk su ikisi de dahil. Onun dışında elektriği kendin ödemen gerekir. Yaklaşık aylık bir 40-50 frank bir elektrik faturası gelir evine. Telefon kendin ödemen gerekir. Telefon ve internet ikisi birlikte toplam ortalama 100 frank tutar. Market tamamen sana bağlı yani.
Tabii ki de ama tek kişi yaşayan bir insan yani çok böyle kısmazsa normal hani etini de balığını da yerse.
<laughs> Etini de balığını da yerse aylık 500-600 frank bir market masrafın çıkabilir. Burada şöyle bir eğilim var. Eğer ki sen Fransa'ya yakın bir bölgede oturuyorsan hafta sonları Fransa'ya geçip orada bir market alışverişi yapıp oradan buraya geri dönmek çok yaygın bir şey. Özellikle bu Cenevre'de haritaya bakarsan Cenevre'nin böyle %80'i Fransız kasabaları ile çevrili. İsviçre'ye küçücük bir şeyle bağlı. Cenevre'deyken Fransa'ya çok sık geçiyorduk. Orada bir ev arkadaşımla mesela orada bir şey yapıp alışveriş yapıp neredeyse yarı fiyatına sonra eve geri dönüyorduk.
Dönüyordunuz.
Çok, çok sık olan bir şey.
Çok mantıklıymış. Peki ulaşım nasıl? Ulaşım ücretleri, benzin mesela.
Şimdi benim arabam yok. Bu yüzden benzinin burada yine çok ucuz olmadığını biliyorum. Arabayla git gel yapanlardan biliyorum. Ama toplu taşımaya bakarsan toplu taşımanın da bir şehir içi bakabilirsin. Şehir içi mesela ben şu anda şehir içi evimden işe gitmek için işte kendi zonumu içeren bir aylık bir bilete 60 frank veriyorum. Buna çok pahalı demezsin ama şehirler arası bir ulaşım yapacaksan yani tren kullanacaksan ki İsviçre'de ulaşımı her şekilde trenle yapıyorsun. Çünkü tren ağı çok gelişmiş. En küçük köylere dahi mutlaka giden yerel bir tren vardır. Bu yüzden otobüsler çok az var. Tren ulaşımı oldukça pahalı. Yani bir Sierre'de yaşıyordum o zaman, Vale'de. Sierre'den Cenevre'ye gelmem, Cenevre'den Türkiye'ye gitmeme, İstanbul'a gitmeme eşdeğer olabiliyordu.
Peki bunun dışında kazandığın paranın ne kadarını biriktirebiliyorsun?
Şimdi şöyle bir durum var. Bu sorudan önce yani harcamaların da çok uç olmasın, sağlıyorum ev kiran çok yüksek olmasın diye de bir takım ulusal düzeyde kısıtlamalar var. Şu şekilde sen gelirinin üçte birinden daha pahalı olan bir apartmanda oturamazsın. Bir dairede oturamazsın. Yasal olarak yasak bir şey.
Yasak.
Sağlıyorum sen 4500 frank maaş alıyorsan senin ev kiran 1500 frankın üstünde olamaz.
Oo, bu değişik.
Yani bu
Ama brütten hesaplanıyor.
birazcık kira emlakçının kafasına bağlı olan bir şey. Yani buradaki ev talebi de çok fazla olduğu için yani bir ev ziyaretine geldiğin zaman kapıda ben Cenevre'de 10 kişi sıra beklediğimizi hatırlıyorum. Evi ziyaret ediyor birisi çıkıyor, diğeri gidiyor çıkıyor.
Oo.
Sonra herkes dosyasını götürüyor emlakçıya. Sonra emlakçı bu dosyalar içinde en güzel olanını seçiyor. O yüzden özellikle mesela bu istenen belgeler arasında şey var. 3 aylık maaş bordrosu var. Şimdi 3 aylık maaş bordron yeni geldiğinde olmadığı için bu yüzden genelde ilk geldiğinde hastanenin şeylerinde lojmanları varsa genelde oluyor. Orada kalıyorsun birkaç ay.
Peki daha demin sorduğum gibi biriktirme. Yani sen çünkü öyle bir anlattın ki şu an eline geçen diyelim ki 4000-4500 frank diyelim. Hadi fazladan söyledim bir de yani bana göre. Nöbetine göre değişir tabii ama bayağı giderin var anladığım kadarıyla. Yani market 500 çok fazla mesela ya da 1500 kira çok fazla bana göre yine. Yani sen biriktirebiliyor musun gerçekten para?
Şimdi defa ben 3. sene asistanı olduğum için o bahsettiğimiz ilk maaşa göre brüt olarak diyeyim, brüt olarak bir 600-700 frank bir daha fazla bir gelirin oluyor. Yani maaşlardaki artış fena değil, senesel artış. Yani biriktirmek istediğin zaman biriktiriyorsun. Ben Cenevre'de araştırma görevlisiyken de oradayken de biriktiriyordum. Oradaki biriktirdim. Daha sonra bir ay işsiz kaldım yeni işe başlamadan önce. Yani tamamen gitti o para, uçtu gitti. Ama yani ne kadar biriktirdiğinle alakalı, ne kadar biriktirmek istediğinle alakalı bir de. Hani sen, ya bir de ben şey kafasında değilim. Şeyi çok da doğru bulmuyorum. Asistanlığı çok fazla para biriktirme olarak, para biriktirme mevsimi olarak görmüyorum. Sonuçta uzman olduğun zaman aldığın maaş brüt minimum yani 10 binin üzerinde olacak İsviçre özelinde konuşursak. Yani o zaman para biriktir, ne bileyim o zaman ev almak için de para biriktir. Ama şu anda benim biriktirdiğim tek param, eğer ki bir gün sallıyorum işimi kaybedersem ve yeni bir iş aramam gerekirse veya taşınmam gerekirse bu süreçte yani bocalamayayım. Yani rahat bir şekilde ayaklarım yere sağlam basabilsin. Yani
Ama mesela bir araba almak için de asistan bir insan para biriktirebilir yani. Araba
araba alırsın, yani ikinci el alırsın. İkinci el çok güzel, 10 bin franka çok güzel şeyler, arabalar bulursun. Kesinlikle bulursun.
bulursun. Okey. Bunu öğrenmek istemiştim. Yani çünkü bir araba bile alamıyorsan mesela 2-3 sene içerisinde hani o kadar bile biriktiremiyorsan aslında çok da iyi bir şey değil.
Yok yok, kesinlikle biriktirirsin. Kesinlikle biriktirirsin. Yani aylık maksimum bir 500-600 biriktirirsin, kenara koyarsın.
Şimdi ben işimi buldum diyelim. Çalışmaya başladım. Vertrag sözleşmemizi imzaladık vesaire. Ama evliyim, çocuklarım var, eşim var. Onu getirmek istiyorum. Onlara oturum izni çıkması için belli bir dil bilmeleri gerekiyor mu? Ve gelebiliyorlar mı? Ben onlara finansör olabiliyor muyum o konuda?